Merhaba değerli izleyenler. 2 gündür gündemde olan Rojava ile ilişkin birkaç bilgi size aktarmak istiyorum. Çünkü Türkiye'nin gerçekten de ciddi anlamda planları var. Şimdi tabii ki dünya medyası da bunu konuşmaya başladı. Rojava'ya bir saldırı olabilecek mi diye. Washington Post'ta dün aslında büyük bir uzun bir makale kaleme almıştı ve o makalede de Erdoğan'ın Rojava'daki yerel seçimleri tehdit ettiğine yönelik ve Erdoğan'ın Rojava'ya bir sınırlı da olsa bir hareket yapacağına yönelik bir makale yayınlanmıştı. O makale yayınlanırken dün Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama geldi ve Amerika Birleşik Devletleri Rojava'daki seçimlerin uygun zaman olmadığını, yani yapılmaması gerektiğini, bundan taraf olmadığını açıklamıştı. Şimdi bir yandan Erdoğan'ın baskısı devam ederken bir yandan Amerika'nın da bu açıklama yapması aslında Türk medyasına baktığımız zaman bu planın daha önce yapıldığını gösteriyor. Çünkü dün Türk medyasının neredeyse tamamı manşetler atmıştı. Haritalar yine çizdiler. Yine televizyon ekranlarında Rojava'nın hangi bölgelerini ihlak edeceklerini, işgal edeceklerini açıklamışlardı. Öte taraftan işgalden bahsetmişken Türk devleti sürekli İsrail'in işgalinden falan bahsediyor. Hatta Suriye'ye Kürtlere karşı birlikte savaşalım teklifini götürüyor. Fakat Suriye topraklarının büyük bir kısmını işgal ettiğinin farkında değil ya da bunu bilinçli bir şekilde yapıyor. Yani Kürtler nerede bir hak sahibi olurlarsa, Rojava olsun, Güney Kürdistan olsun ya da Bakur, Başur, Rojhilat neresi olursa olsun, dünyanın başka bir ülkesinde de olsa Kürtler bir kazanım, bir statü sahibi olmak istediklerinde Türk devleti mutlaka bir şekilde bir bahane bularak bunu engellemeye çalışıyor. Şu anda Rojava'da yerel seçimlerin, mali seçimlerin yapılması yönünde aslında hiçbir bahane de yok. Dün öğleden sonra Türk devletinin bu saldırı girişimi ya da bu tehdidin ardından özerk yönetim de bir açıklama yaptı. Özerk yönetim her şart altında bu kazanımlarımıza sahip çıkacağız ve bu seçimi bir şekilde yapacağız. Çünkü bu seçimin Türkiye'nin bahsettiği gibi Türkiye'nin toprak bütünlüğüyle alakalı olmadığını, Türkiye için bir tehdit teşkil etmediğine yönelik bir açıklama yapmıştı. Ve yine Demokratik Suriye Güçleri Sözcüsü de bir açıklama yaptı. Dünkü saldırılarda 4 YPG üyesinin ya da Demokratik Suriye Güçlerine üye 4 kişinin yaşamını yitirdi. Yine bir sivilin yaşamını yitirdi. 11 sivilin yaralandığına yönelik bilgiler paylaşıldı. Kamışlo'ya özellikle sivil alanlara ve sivil evlere bombardıman gerçekleştirmişti. Onları kurtarmaya giden ambulanslara da saldırmıştı. Heyva sonra Kürdistan'dan da bir açıklama geldi ve sağlık görevlilerinin yaralandığına ilişkin görüntüler paylaştılar. Şimdi bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman Türkiye'de Erdoğan'ın özellikle Özgür Özel'le ayın 9'unu göstermesi, Akla şunu getiriyor. 10 gün kaldı seçimlere. 11 Haziran'da yerel seçimler yapılacak. Rojava'da şu ana kadar geri adım atılmış değil. Amerika acaba Türkiye'ye bir yeşil ışık mı yaktı? Ya da Türkiye'ye efendim sen kısmi olarak sınırlı olarak saldırabilirsin, biz sesimizi çıkarmayız gibi bir şey mi? Acaba bir mesaj mı verdi? Biz bilmiyoruz. Ya da Amerika ile Türkiye arasında farklı bir anlaşma mı var? Ya da NATO ile bağlantılı bir durum var. Bunu tam olarak anlamak mümkün değil ama anladığımız Tayyip Erdoğan'ın özellikle Türkiye'de ekonomik bunalımı unutturmak için, Türkiye'de şu anda gidişat gerçekten de çok kötüdür. Bütün bunları unutturmak için Özgür Özel'le görüşmeyi ayın 9'undan sonraya ertelemesi, ayın 9'undan sonra görüşeceğim demesi akıllara şunu getiriyor. Yorumcular şunu diyor. Diyor ki yani Tayyip Erdoğan seçimlere 10 gün kala, Rojava seçimlerine 10 gün kala ayın 9'unda mı ya da 8'inde mi ya da Özgür Özel'le görüşeceği gün mü bir operasyon startı vereceği ve bunu niye yapıyor Erdoğan? Özellikle Özgür Özel şu anda Türkiye'nin birinci partisi oldu CHP biliyorsunuz bu son seçimlerle birlikte ve AKP gittikçe güç kaybediyor, oy kaybediyor. Geçtiğimiz hafta Devlet Bahçeli'nin aslında Özgür Özel'i tehdit etmesi vardı. Yani Özgür Özel'e açık bir şekilde adam gibi siyaset yap diye bir uyarıda bulunmuştu ve bugün Erdoğan'ın başka bir açıklaması oldu. Erdoğan dedi ki yani biz her ne kadar yumuşamadan falan bahsettiysek de yani işte bir sınırı var bunun diye o da bir anlamda sanki muhalefeti yeniden tehdit ettiği noktasına geldi. Çünkü Erdoğan'ın derdi yeni bir anayasa oluşturmak. Aslında yeni anayasa derken Erdoğan kendi gücüne güç katmak için yeni bir anayasaya ihtiyacı var Erdoğan'ın. İkinci, üçüncü kez tekrar seçilmesi için Erdoğan'ın anayasanın değişmesine ihtiyacı var. Dolayısıyla Erdoğan Özgür Özel'le görüşmeyi Kürtlere karşı topyekun bir savaşta bir bütünlük göstermek. Yani Türkiye'nin bütünlüğüne yönelik bir saldırı olarak adlandıracak bunu ve CHP'ye diyecek ki bak kardeşim bu adamlar orada bir oluşum sahibi olacak. Devletleşmeye doğru gidecek. Bizim için bu milli bir mücadeledir. Siz de bu işe evet demek zorundasınız. Sanırsam Cumhuriyet Halk Partisi de ya da diğer muhalefet partileri de çıkıp ekranlarda efendim Rojava'ya bir operasyon olmasın, artık savaş istemiyoruz demeyecekler. Erdoğan tam da bu fırsatı kullanmak istiyor şu anda. Erdoğan'ın öyle Rojava'yı tehdit etmesi kendi başına yaptığı bir şey değildir. Yani CHP'den bir göz kırpma, bir yeşil ışık almış mıdır bilmiyoruz ama bu konuda kamuoyu önünde özellikle Özgür Özel'in de çıkıp efendim Rojava bir hareket istemiyoruz, bunu yapmayın, yapamazsınız gibi bir noktaya gelmez. Erdoğan aslında Özgür Özel'i bu noktaya getirmek istiyor. O yüzden bütün gözlemciler, bütün analistler Erdoğan'ın ayın 8 ile 9'una kadar mutlaka Rojava'ya, yani Özgür Özel ile görüşmesinden önce mutlaka Rojava'ya sınırlı da olsa onun Birleşmiş Milletler'de gösterdiği o haritayı da O hayallerini gerçekleştirerek aslında bir şekilde muradına ermiş olacak. Niye? Sadece Rojava'yı tehdit etmiyor. Çünkü 2 gün önceki açıklamasında hem Rojava'yı tehdit etti hem de Güney Kürdistan'daki oluşumu olabilecek Kürtlerin bir özgürlüğünü, özellik olabilir, federatif sistem olabilir. Hiçbir şekilde Kürtlerin bir dernek kurmasına dahi tahammül etmeyen bir Erdoğan'la karşı karşıyayız. Bu tabii ki şahıs olarak Erdoğan olabilir ama Türk devletinin bu şu andaki politikası. Yani Kürt sorununa yaklaşımı Türk devletinin şu anda net olarak şu. Zap'ta büyük bir operasyon saldırı devam ediyor. Her gün ağır bombardımanlar devam ediyor. Bir şekilde Zap'ı şu anda bilinçli bir şekilde iktidar medyası gündeme getirmiyor. Her gün yaralanan, ölen insanlar var, askerler var, gerillalar yaşamını yitiriyor. Kimyasal silahlar kullanılıyor. Bakınız HPG'nin dün yaptığı açıklamada son 24 saat içerisinde 68 kez yasaklı kimyasal silah kullanılmış. Bu konuda İtalya medyası bunu manşet yaptı. Türk devletinin medya savunma alanlarında gerillalara karşı kimyasal silah kullandığına dair haberler yapmaya başladı. Avrupa basını da bunu yavaş yavaş dile getirmeye başladı. Ama Erdoğan geri adım atmıyor ve Erdoğan medyasına bir talimat daha verdi. Bir yandan Güney Kürdistan Zap'taki operasyonu çok fazla öne çıkarmayın ama Rojava ile ilgili bütün senaryoları her akşam televizyonda manşet haline getirin diye ki 3 akşamdır Türkiye'deki bütün televizyonlar neredeyse haritalar yine almışlar. Ellerine çubuklar almışlar. Rojava'nın haritası üzerinde bir hayal kuruyorlar. Bir operasyon hayali kuruyorlar. Buraları alacağız, buraları işgal edeceğiz. Zaten şu anda Rojava'nın Efrin, Serekani, Giresibi gibi kentleri Türk devletinin işgali altındadır. 2018 yılından beri oranın demografisi tamamen değiştirilmiştir. Oranın eğitim dili değiştirilmiştir. Köylerin ismi, kasabaların ismi, yine meydanların isminden tutun bütün meclislerde Türk bayrağı dalgalanıyor. Dolayısıyla bir göç yaşatılmıştır. Orada yaşanan insan hakları ihlalleri zaman zaman Avrupa tarafından da gündeme getiriliyor ama maalesef çeteler, Türkiye'ye bağlı çeteler orada cirit atmaya devam ediyor. Orada TOKİ'yi bile götürmüşler. Orada büyük binalar yaparak Kürtleri kovarak yerine ithal Arapları yerleştirmeye devam ediyorlar. Şimdi Erdoğan'ın bu son 10 gün içerisinde seçimlere 10 gün kala Erdoğan'ın nasıl bir çılgınlık yapabileceğini kestirmek mümkün değil ama Rojava'da da ciddi bir duruş var, bir hazırlık var, bir savunma hazırlığı var ve Rojava Özerk Yönetimi şu ana kadar gün an itibariyle de bu seçimleri gerçekleştireceğine dair açıklamalar yapmaya devam ediyor. Geri adım atmayacağız diyor. Aynı zamanda Salih Müslim de dikkat çekti. Bugünkü açıklamasında dedik yani Türkiye'nin böyle bir saldırısı bütün Orta Doğu'nun bölgenin yeniden karmaşa haline gelmesi ve DAEŞ'in yeniden hortlamasına sebep olacak diye o da uyarılarda bulundu. Değerli izleyenler, gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz ama bugün de yine yer yer saldırılar devam etti. Fakat önümüzdeki hafta çok kritik bir haftadır Rojava için, Kürtler için. O yüzden sizin de gözünüz ve kulağınız bizde olsun. Görüşmek üzere.